Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir önceki videoda Hamster Coin'in e, güvenilir olmadığını söylemiştim. Ee, birkaç kişi saçma sapan yorum attı. Anasının şeyinden çok bu coin'i savunuyorlar. Şimdi düzgünce dinlerseniz ben size anlatayım bu coin'in ne olduğunu. Arkadaşlar öncelikle Hamster Coin'in kendi sitesine girebilirsiniz. Arkasında hiçbir topluluk yok. Hiç, ben araştırdım. Hiçbir topluluk yok arkadaşlar. Ee, bir arkadaş dedi bana, madem bu coin güvenilir değil, o niye CoinGecko'da listelendi diyor. Arkadaşlar CoinGecko dediğiniz site çok küçük bir site. Yani bu Bitcoin'in en ufak düşüşlerinde yok olur bu coin. Yani CoinGecko'yu nasıl bir site olarak biliyorsunuz bilmiyorum ama CoinGecko'nun yani işlem hacmi, para bu kadar bile yok. Yani o derece diyeyim arkadaşlar. Ondan sonra ee, coin'i kuran kişilerin hepsi anonim arkadaşlar. Yani bunların gizli olması, yarın bir gün bunlar kaçtığında yani siz bunun, bunlarla ilgili hiçbir şey yapamazsınız. Mesela girin SafeMoon'a. Ekibi bellidir arkadaşlar. Hemen girelim. Dur, nerede? Bak ekibi belli. Our Team yazıyor. Hepsinin Instagram'ı burada. Dur. Ha, aynen bak. Bütün sosyal medya hesapları burada. Yani iki gün sonra kaçıp gittiğinde siz bunlara hesap sorabilirsiniz ama bunda böyle bir şey mümkün değil. Yani anlıyorum. Yani ben zaten bu coin'i almadım arkadaşlar. Durduk yere neden kötüleyeyim bu coin'i? Ama diyorum ki hem arkasında birisi yok, hem düzgün bir borsada listelenmedi, hem de incelenebilir bir grafiği yok arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Böyle bir grafik olabilir mi ya? Bak bak, yok yok. Yani dediğim gibi arkadaşlar, yorumlarınızı saygı çerçevesinde yaparsanız daha iyi olur. Ama ben Hamster Coin'i bu kadar neden savunduğunuzu hiç anlamadım. Tamam, popüler olmuş olabilir, ümidiniz var bundan. Zengin olma ümidiniz olabilir. Eyvallah, hiçbir şey demiyorum. Ama on yirmi dolar atın, kenarda tutun arkadaşlar. Yani şu, arkadaşlar arıza bakar mısınız? Bak şöyle arzı, piyasada en çok sıfırlı olan arz. Yani arkadaşlar demek istediğimi anladınız siz. Yani bu coinler de nasıl yük, fiyat yükseltiliyor biliyor musunuz? Parası olan balinalar giriyor, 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 giriyor. İnsan toplanıyor böyle dört yüz bin, beş yüz bin. Ondan sonra balina en tepeden bir çıkıyor. Yani coinlerini satıyor. Bam! Aşağı çakılırsınız. Yani Dediğim gibi arkadaşlar, dikkatli olmakta fayda var. Yani ben bu coin'i illaki scam demiyorum. Ama dikkatli olmakta da fayda olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.